İstersen değiştireyim şundan yerine koyayım.
Ya karşıya geçelim. Rıza Bey'in yanına.
Kendi yerine oturmamış aslında.
Evet, yerinde oturmamış, tamam.
Orada karşı taraf.
Şundan. Yok yok, açmadım. Hadi görüşürüz.
Sinirlenir, emirlenir şimdi kızdırırlar, şınav çekme.
Yardımcım, sayın milletvekillerimiz, toplantı yeter sayımız var. Komisyonumuzda yeni görevlendirilen Adalet Kalkınma Partisi Milletvekili Sayın Ali Sarıbaş'a aramıza hoş geldiniz diyor. Çalışmalarında başarı sarısının görüşmelerine başlıyoruz.
Sayın Başkan, başlayamazsınız Sayın Başkan. Dün genel kurulda müsaade eder misiniz?
Sayın Başkanım, çok özür diliyorum. Hemen dinleyeceğim sizi. Görüşmelere geçmeden önce eğer...
Görüşmelere geçmeden önce zaten siz dediniz ki hayır efendim, bunun görüşülmesine başlıyoruz dediniz.
Efendim sizi dinleyeceğim.
Ben de diyorum ki efendim
Başlıyoruz dedim efendim. Başlıyoruz dedim.
Başlayamayız diyorum diyor.
başlayamazsınız diyorum.
Çok çok özür diliyorum. Müsaade eder misiniz? Eğer kameralarımız görüntülerini aldıysa lütfen kameralardan müsaade isteyeyim efendim, ben sizi dinleyeceğim.
Efendim müsaade eder misiniz? Efendim bırakın, eğer bu konuda getirilen yasa tasarısında kamuoyunun bilgilendirilmesi konusunu yazıyorsanız buradaki görüşmeleri kameralardan, basından niye saklıyorsunuz? Böyle bir parlamento açıktır.
Estağfurullah, öyle şey da. Evet,
Meclis televizyonu
İkinci maddenin C
sayın
genel kurulu yayınlıyor da
fıkrasında
kameraman
burada niye
doğru
arkadaşlar
yayınlanmasın?
bilgilendirme,
görüntülerinizi aldı.
diyor C fıkrası.
Hay hay, tabii.
O zaman kapatmayın. Niye kapatıyorsunuz?
Kapattığımız yok efendim, bütün basın mensupları içeride.
Dinlesinler, seyretsinler, onlar da seyretsinler.
Sadece görüntüyü.
Efendim siz görüşmelere başlayamazsınız diyorum.
Alsınlar, alsınlar.
Başladım diyemezsiniz. Öncelikli olarak.
Efendim ben başladım dedim zaten.
Efendim diyemezsiniz diye itiraz
Ama başlayamazsınız ki ya, böyle bir şey
Nasıl itirazınızı dinleyeceğim efendim.
ettiniz zaten. Demenizle bir şey olmuyor ki.
İtirazınızı dinleyeceğim.
Efendim itirazımı Bu ifadenizi kullanmadan önce ileteceksiniz.
Siz... Arkadaşlar müsaade edecek misiniz? Hadi lütfen.
Önce dinleyin, sonra başlayıp başlamamaya karar verin.
Yani bir terör örgütünün böyle bir şey olur mu ya?
Ne münasebet canım?
O zaman müsaade edin de,
Böyle bir şeye müsaade edemem. Sayın
bu konuda itirazımızı belirtelim.
İş tüzüğü işletin Sayın Başkan.
Bu konuda itirazımızı söyleyelim.
Bu burası arkadaşlar.
Burada
Herkes hakkını kullansın. Öyle olur mu?
sakin olmayız.
Siz de sakin olacaksınız.
Sakin olmayız.
Burası şov yeri değil.
Burası şov yeri. Burada meclis burası.
Dinleyeceksiniz.
Seni mi
Şov yapmayın.
Sayın Kalkan,
dinleyeceğiz ya?
Şov yapmayın.
lütfen.
Sayın Başkan, sabır gösteriyorum.
Sabır gösteriyoruz Sayın Başkan.
Sabır gösteriyoruz ama susturun bunları.
Burada terör estiremezler.
Sayın milletvekilleri.
Kimse burada terör estiremez.
Kimi susturacaksınız?
Mecliste terör estiriyorsunuz.
Susturacağız tabii ki.
Sayın milletvekilleri.
Mecliste terör estiriyorsunuz.
Ne zannediyorsunuz kendinizi ya?
Ben başkan olarak gündemime hakimim.
Allah Allah, nasıl komisyon başlayamazsın?
Lütfen komisyon başkanı olarak görevimi
Sayın Başkan, toplantıyı
Başlayamaz.
yapmama izin verin.
yönetmenizi istirham ediyoruz.
Lütfen ben görevimi yapmama hiç
Sayın Başkan lütfen yönetin. Sen kim oluyorsun ya?
Sen kim oluyorsun?
Sen kim oluyorsun?
Sen kim oluyorsun?
kimse
Milletin iradesiyle geldik. Seçimle geldik, sandıkla geldik.
Sen kendini meclisin sahibi mi
Böyle konuşabilir misin? Allah Allah.
Sayın
görüyorsun?
Zorbalığa destek olmaz.
milletvekilleri, sayın
Kim?
Sayın Başkan,
milletvekilleri, kameraman arkadaşlar
Milletin iradesine
bu
lütfen müsaade eder misiniz?
saygısızlık yapılıyor
toplantının
Siz de anlayış
komisyonda.
disiplinine uymayanları dışarı davet edin.
gösterin lütfen. Sayın milletvekilleri, eğer siz karşılıklı konuşarak görevimi yapmaya engel olursanız burada hiçbir şeyi halledemem. Millet Meclisi Başkanlığı'na Cuma gün saat 10.30'da bugün bu toplantıyı yapacağımı bildirdim. Şu ana kadar toplantının gidişatıyla ilgili komisyonumuza herhangi bir şekilde bir bilgilendirmede bulunmamıştır. Haliyle ben İçişleri Komisyonu olarak daha önceden ilan ettiğimiz üzere bugün bu toplantıyı gerçekleştiriyorum. Bu arada sizin itirazınız varsa zaten hemen hükümet temsilcisinden sonra sizlere sırayla söz vereceğim. Orada genel üzerinde düşüncelerinizi izah edebilirsiniz.
İlgili müzakereli değil. Ben doğrudan doğruya meclis başkanlığının usulen tekemmül ettirilmiş bir havalesi olmadan
Arkadaşlar şöyle alalım. Arkadaşlar aşağı alalım lütfen. Basın mensubu arkadaşlar lütfen aşağı alalım.
Mustafa, Şimşek neredesin?
Arkadaşlar lütfen aşağı buyurun. Beyefendi lütfen.